Ben de bunu odun kırdırtıyorum iyi mi? Ha diğeri de geldi buraya. Biraz.
Yıkmış evin bir bölümünü.
Gel abi gel. Sana dayıcım. İyi vuruyor ama abi. Gel abi gel. Bunları da kır. Sana kurban olayım kardeş. Evet. Evet. Çok oynamayacağım kardeş. Yatağı gene almadım değil mi? Çağrı onu öldürmen lazım ha.
Ya <laughs> amına koyayım.
O kadar o kadar o kadar oynadım. Ya ne can vardı ne bir şey ya. Ama bayağı odun kırdırttım ben ona ya.
Temizlemiş buraları. Tipini sikeyim.
Ha, boz cüce şamanı da geldi. Can basıyor bu ibneye.
Buna basıyor.
Orospu çocuğu öldürdü beni yine ya. Yukarıdan aşağı maymun gibi indiriyor ya. Çok vuruyor o. Eve geliyor ha.
Keserim ben.
Sikecek belamızı.
Yine bizim leveller piç oldu ya.
Sen yine mi yatmamıştın?
Eve vuruyor mu lan? Yo, eve vurmuyor. Evin etrafında dolaşıyor Çağrı.
Hmm. Ya nasıl bu kadar hızlı geliyorsun?
Şeyim yok ki amına. Geldim amına koyayım, çık. Oğlum gene öldüm, ananı bacını ya. Ya o kadar doğruya geçtik. Siktimin oyun bay iyice ya.
Kafama taş attı. <laughs> Orospu ya.
Kesemedim, kesemedim.
Ya çatıdan vuruyordum, git gel yapıyordum, o da git gel baga düşürdüydüm. <laughs> Eli taşını eline bir aldı. Kafama attı.
50 canım vardı, zırhım da vardı. Nasıl tek attı ya? Rezillik anladım şu yattı.
Ya çok vuruyor bir de ibne.
Oğlum daha yeni raid gelmişti bize ya. Saçma sapan günlerde geliyor ya. Hep de bu orospu çocukları gelmeye başladı.
Öldü.
Evin anasını siktim.
Yok.
Biz evin etrafını kazalım Çağrı. Ev iyice yüksekte dursun.
Vallahi çit koyuyorum işte. Kazabiliriz.
Hatta şöyle kapatsam mı? Bak ibnenin biri geldi yine vuruyor fırınlara.
Sen derisini aldın mı bu ipnenin?
Hmm,
Nerede orada?
atayım mı? Attım.
Ver abi.
Aldın mı?
Pelerini basalım. 1-1 veriyor ama. Şeyden iyidir ama. Bizim bakır vardı lan. Alıp geleceğim şu şeyi yapalım. Tahminimce raidleri savunabiliyorsun onunla.
Neyle?
Dediğim muhabbet vardı ya.
Neydi?
Verici miydi, alıcı mıydı? Ne var? Şimşek çakıyor.
Bok gibi bir evimiz oldu. Aman koyayım ya.
Yo iyi lan iyi. Bir şey yok.
Ay eksik malzemene sokayım.
Çektiriyorum. Çık. Yapabilirsem o da.
Şimdi bizim bataklık bir miydi orada? Evet. Orada bir bakır vardı benim. Onu alıp geleyim. Eriteyim.
Hı hı.
O vericiyi bir yerleştirelim bakalım. Burada da troll var ki. Bir canım kaldı şu an.
İyi, bayağı bir oldu odun.
Buradan da getireceğim daha.
Var.
Ya üf, düzenlemekten bıktım artık. Yoruldum ya. Şuna bak, evin etrafında kaç kere ölmüşüz.
Böyle 100 zırhımız olsa fazla vurmaz herhalde ya Çağrı.
Benim kaç bir bakayım. Zırh 3, dizlikler 2, kafalık 1, pelerin de 1, 43 yapıyor.
Demir değil mi?
Diz ve göğüslük demir. 1 3, 1 2 level.
Ben bakırı basıyorum ya. Tuncu basarım ben.
Bas.
Böyle 7 level yapsak.
Abi bir sürü demirimiz var la.
Ya şu an var, basabilirsin. Bence Tunç daha mantıklı geliyor. Silahları demir basarız. Bataklık aramayız yani. Bana mantıklı gelen o ikisi.
Abi.
Demir bulmak mesele çünkü.
Demirden ne yapacağız? At gear mi yapacaksın?
Abi mesela benim şu an yaptığım balyoz var ya. Bu bile basılıyor. At gear de olabilir bu.
Sesin niye garip geldi senin ya?
Sigara içiyorum.
Künt. Enerji kullanımı yüksek. Hmm.
Balyozla hızlı koşamıyorum zaten. Ama güzelmiş lan. Kullanması adama zevk veriyor.
Savaş baltası nasıl acaba?
Ya ben at gear basacağım. Demir.
Zırhı ne yapacaksın? Ya sen de zırh demirden bas ya.
Kaç?
<clears throat> Yetişir herhalde ya.
He?
Basacağımızı bastık zaten. <clears throat> Ben tunç basarım abi. Bakır kasıp.
Şimdi at gear yaparsam demir kalmıyor.
Artık. Bana bir 5 tane mi? Kaç tane demirdi bir dakika.
Ya şöyle yapak. Sen at gear'ini bana ver. Ben zırhı yükselteyim.
Okey abi al.
Sende balyoz var nasıl olsa. Bakayım. Oo, bu baltadan da iyi vuruyormuş.
Ya da ben sana demir balyozu vereyim. Bak demiri vereyim.
Hmm.
Onunla takıl. Demir zırh yap kendine. At yerimi ver abi. Ben buna level basarım. Anladın mı?
Demir balyoza bassak ne oluyor? Bakayım.
Demire de bayağı istiyor var.
15 demir istiyor. Ya bunu bir deneyeyim ben.
Çağrı bunu kuruyorum abi.
He?
Mantığı ne bilmiyorum da.
Kur. Nereye kurdun? Yukarı mı?
Yok edici. Bu ne abi buna? Yığın biriktirmek için. Bir şey koyuluyor buna Çağrı.
Hmm. Bir araştırmak lazım.
Kolu çek diyor lan.
Ne?
Kol var bunda. Çağrı kol var.
Allah Allah. Tor seni onaylama.
Bir şey koyup onu basıyorsun.
Taş bırakayım.
Taş değil de şu.
Aha. Taş koydum.
Ne oldu?
Kolu çektim. Ay, yok ediyor işte eşyalar. Gereksiz eşyaları yok etme şeysi bu.
Hmm. İyi abi iyi iyi. Trim de yok iyi. Ver şu kemikleri. Yani gereksiz bakma.
Ya yer varken dursun.
Ne koysak.
Chest koyuyoruz işte.
Çok açtı.
Şu silahı bir deneyeyim.